Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalımıza hoş geldiniz. Bu fal herkesin kendi içindeki dileğinin olup olmayacağına dair bir genel faldır. Dileğinizi tutun, ondan sonra falımıza başlayalım. Bu arada kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İzleyen herkese teşekkür ediyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Evet. Bir yol ayrımındasınız. Kafanızdaki bazı soruların cevapları önünüze gelmiş ama siz hani önümüz için garanti ister gibi bir durumdasınız. Bu sor- net bir cevap bekliyorsunuz. Somut bir şeyler, görüntüler bekliyorsunuz hayatınızla ilgili. O yüzden kafanızdaki soru işaretleri ne kadar size verilen cevaplar e, destekleyici olsa da sizin için yeterli gelmeyecek ama şöyle bir şey söyleyeyim. Önümüzdeki iki hafta boyunca biraz rahat bir hafta, e, biraz rahat bir dönem geçireceksiniz. Bu en azından kafanızdaki sorunun cevabını alabilmek için. Sonraki süreçte bir yol ayrımına geleceksiniz. Burada iki yolun da bir sıkıntısı var tabii ki önleminizi almazsanız. Önleminizi almanız için dışarıdan bir kişiden destek alacaksınız. Bir telefon görüşmesi yapacaksınız. Bu görüşmenin arkasından hangi yola gidersem hangisi daha az zararlı olarak onu hesaplayacaksınız ama kendi çevrenizden bir düşmanlık görüyorsunuz. Bu telefonla konuştuğunuz kişi değil. Ama başka bir kişiden düşmanlık görmeniz bu işi biraz zorlaştırıyor. Her ne için bunu e, dileğinizi kapatıyorsanız. Bu e, işi zorlaştıran şeyi de e, dedikodular, konuşmalar kulağınıza kadar getirecek ama tabii ki bu olan, olanlar bittikten sonra getirecek. Yuvanızın içerisinde bir nazar var. Kedi gözü çıkmış. Nankörlük göreceğiniz bir kişi var. En yakınınızdan, kendi kan bağınızdan olur. Çocuğunuz olur, eşiniz olur. Anneniz, kardeşiniz olur ama kendi kan bağınızdan olan bir kişiden bir nankörlük göreceksiniz. Bu kadar olmaz diyeceksiniz ama hayat bu, insanı elbette ki şaşırtacak yollar düşünüyor. Bir küçük eşya alımını düşünüyorsunuz. Bu konuda da etrafınızdaki bazı kişilere danışıyorsunuz. Herkes olumlu yanıt verse de siz hala bir tereddüttürseniz acaba dediğiniz nokta ekonomik konu. Evet, önünüzde bir süre alışveriş yapmamanız gereken bir süre var. Ocak ayının ortasını falan bulmanız önünüzü görebilmek için, aydınlık olabilmesi için çok iyi olacak bunun için. Daha sonrasındaki alışverişleriniz daha sağlıklı olabilir arkadaşlar.
Evet, dedikodu olan kısma gelelim. Herkes bir şekilde kendisinden tarafa çekeceği bir şeyler olacak. Sizi çekemedikleri, hani benim neyim var diye düşünebilirsiniz ama insanlar bazen kendilerinde olmayan iyi huyu bile kıskanacak vaziyetteler. O yüzden neyim var diye sorusunu inanın ki ben bile sormayı bıraktım bazen. Ee, zorlandığınız bir dönem olacak ama bu zorlandığınız dönemi aslında tek başınıza atlatmanız gereken bir dönem. Aslında ne kadar sakinleşmeniz, bu kadar kalabalığın çok fazla olduğunu, çok sesliliğin size yaramadığının farkına varacaksınız. Bu dönemi sakin, tek başınıza karar alarak, sevdiğiniz iki kişi var. Bu iki kişi sizin için her zaman yakınınızda ve dostunuz olarak yer alacak. Ama geri kalan kişiler sadece gürültü olarak yer alacak sizde. Bu da son temizlik zamanı olacak. Bundan sonra bu kadar bir daha kalabalığa gireceğinizi zannetmiyorum. Bir e, koç kafası çıkmış. Hani bazı şekilde bunu dik kafalılık olarak yorumlayabilirsiniz. Kendi kafanızın dikine gidiyor olarak yorumlayabilirsiniz. Bunu aynı zamanda adağınız varsa adağınızın da zamanı geliyor. Bazı şeyler bunlara koşu, bu adağınızın gerçekleşmesi için bazı koşullar artık oluşmaya başlamış olarak da yorumlayabilirsiniz. Bu herkesin kendine göre iki taraflı da alabileceği bir durum. Bu koç boynuz şeklinde çıkmış. Bedeni olmuş olsaydı ben size adağınız var derdim ama her iki şekilde de yorumlayacağınız bir şekilde bu. Yollarınız var. Yollar açılıyor ama siz gitmek konusunda biraz tereddüt yaşıyorsunuz. Ee, bazı konularda seyahat konusunda kendinizi engellemeye çalışacaksınız. Bahaneler üretmeye çalışacaksınız ama bir tanesine gitmek zorunda kalacaksınız bu seyahatlerin. İki tane kapı açıldı yüreğinizde. Bazen yüreğiniz sıkışıyor, kalbiniz e, kalp krizi mi geçiriyorum diyecek kadar oluyorsunuz. Ama diğer taraftan da ya bunların hepsini ben kendi kafamda çok büyütüyorum. Bazı şeyler için artık daha sakin olmam gerekiyor da diyebileceğiniz bir dönemdesiniz. Evet. Bir kişiye sırtınızı dönmüşsünüz. Aile büyüklerinden bir kişi bu konuda sizin dördün, sırtınızı döndüğünüz kişiyle ilgili barışmanızı isteyecek. Ani bir araba yolculuğunuz var. Birdenbire bir araba yolculuğuyla yola çıkmaya çalışacaksınız ama bu araba yolculuğunda bazı konularda dikkatli olmanız, önünüze çıkacak engellere dikkat etmeniz gerekiyor.
Hayatınızda rüzgarlı bir dönemdesiniz. Hangi yönden rüzgar aldığınızın farkında değilsiniz. Sanki herkes bir anda sizin üstünüze geliyormuş gibi gelecek. Ama bunların hepsi geçecek. Siz bir anda bir çıkış yolu bulacaksınız. Hayatınızın bir dönüm noktası olacak. Ee, Ocağın on beşinden yirmisinden sonra bazı şeyler daha net gözükmeye başlayacak size ama şöyle bir şey söyleyeyim. Bu iki haftalık döngüde sırtınızı verdiğiniz kişiyle yüreğinizi verdiğiniz kişi arasında fazlasıyla şüpheci davranacaksınız. Sırlarınızı kimseye vermeyin bu dönemde. Ağzınızı açtığınız her kelime ya da yüreğinizden dökülen her kelime size ok gibi geri saplanacak başkaları tarafından. Belki de suya anlatmanız, toprağa anlatmanız daha mantıklı olacak. Çünkü bu dönemde ağzınızdan çıkan kelimelerin başkalarının duymaması çok mantıklı, çok yararlı olacak sizin için. İki tane güzel haber bir anda gündeminizi değiştirecek, bazı sıkıntıların da önünü aç, önünün aydınlanmasını sağlayacak. Bir kişinin ihanetini duyacaksınız. Duymanızla birlikte bazı konularda ispat da göreceksiniz arkadaşlar. Evet, bu dönemde hep ikilemde kalacaksınız ama hangi yöne giderseniz gidin, sadece size bağlı olan sonuçlar var. Siz ne yapmak istediğinize karar verdiğinizde önünüzden açılmayacak kapı yok. O yüzden sağlam adımlarla kendi hayatınızda ne yapmak istediğinize, neler yaşamak istediğinize kendi kararınızla belirleyecek arkadaşlarım. Bu arada sırtınızı döndüğünüz kişiyle tekrar barışmanızda pek bir fayda yok. Evet, aile büyükleri bunu isteyecek ama tekrar aynı şekilde sorunlar yaşayacaksınız bu kişiyle. O yüzden ikinci bir şans verseniz de vermeseniz de bu kişi tekrardan hayatınızdan çıkacak olarak gözüküyor. Evet. Bakalım dileklerinizin, güzel dileklerinizin kabul olması dileğiyle şansınız, bahtınız açık olsun. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.